Herkese merhaba. Bu bölümümüzde toplama operatörüne geçiyoruz arkadaşlar. Projenize sağ tık yapıp Select Startup Project yapmayı unutmayın. Projeniz ana proje olsun. Başlatabilin arkadaşlar. Şimdi integer veri tipinde A değişkeni tanımlayıp buna 1 veriyorum. Sonra integer veri tipinde B değişkeni tanımlayıp buna 2 veriyorum arkadaşlar. Ve console writeLine kodunu yazarak A ile B'yi topluyorum. Console writeLine'de ekrana yazdırma kodumuzdu arkadaşlar. A ile B'yi topladık. Sonra console readline diyerek ekrandaki yazıyı kaldırıyorum arkadaşlar. Bu kodu ve bu kodu biliyorsunuz. Integer değişkeni de öğrendiniz. Bunu yapmayı da öğrendiniz, değil mi arkadaşlar? Burada ne yaptığımızı muhtemelen anlamışsınızdır. Ama ben gene üstünü altını çizeyim. Bu arada kalemi açalım. Kalemden hemen göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar, integer veri tipinde bir değişken tanımladık. Değişkenimiz de a. Sonra dedik ki bu a eşittir 1'e dedik. Yani artık a'mız 1. Yani a'mızın cevabı 1. Integer veri tipinde b değişkeni tanımladık sonra. Ve buna dedik ki eşittir 2'ye. Yani artık arkadaşlar artık a b'miz 2. A'mız 1, B'miz 2. Sonra console writeLine kodunu yazarak ekrana A ile B'yi yazdırdık. Ve arasına toplama operatörü koyduk. Yani ne yaptık? Toplama işlemi yaptık arkadaşlar. Bildiğiniz hesap makinesindeki gibi toplama işlemi yaptık. Yani araya artı koyunca toplama işlemi oldu. Şimdi bakalım toplamış mıyız? Evet, toplamışız. A ile B'yi topladık. Yani 1 ile 2'yi topladık. 3 çıktı. Yani A ile B'yi topladık. 3 çıktı arkadaşlar. Yani toplama operatörünün amacı hesap mı yapmak? Toplamak yani arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Diğer bölümde de çıkartma operatörüne geçiyoruz arkadaşlar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.